Şimdi elimde sizle ilgili bazı videolar var.
Oh.
Görelim.
Nilgün Belgün, geçmişini silemezsin.
Dur. O videolarda Nilgün Belgün kılığındasın yalnız.
Evet, evet. Her zaman özenmişimdir.
Asuman'la ilgili, Asuman'la ilgili, evet.
Pardon, lütfen.
Asuman'la ilgili. Buyurun lütfen.
Canım.
Asuman Krause, geçmişini silemezsin. Güzellik yarışmasında derece aldıktan sonra güzelliğin tescillendi ve yıldızın parladı.
4 numara Asuman Krause.
Sonra da bir filmde çıktın karşı.
Dur. Ne oldu lan o zaman Kraus'muşsun?
Ha? Kraus'muşum.
<laughs>
Sonradan niye bir E ilave ettin bunun sonuna?
Kelime harf eklemiş.
Hay Allah, devam.
Kraus.
Sonra da bir filmde çıktın karşımıza. Hem de melek olarak ama rolün kısa da olsa edepsiz bir melektin.
Biraz ağır oldu. Sen ne dersin?
Yok yok. Bence olan daha ağırdı.
Sevgili Metin Şentürk'le
Dur. Ya bu, bak bir şey söyleyeceğim sana. Senin bir konuşman var. Çok acayip. Çok acayip konuşuyorsun sen. Böyle bir konuşman sürekli birilerine benziyor. <laughs> Yani ciddi söylüyorum. Bir söze ben buna şey diye düşünüyorum. Şimdi senin Big Brother'da seni izledim. Konuşman yavaş yavaş bu yaşında bizim Nihal Yalçın vardı. Hani böyle çok önemli bir oyuncudur. O bizde bir kadın yapıyordu rol kişisi olarak. O kadının konuşmasıyla aynı oldu senin konuşman.
Ya.
Çok acayip oldu. Yani sen galiba ana dilin Almanca diye Türkçe konuşmuyorsun. <laughs> Türkçe konuşan birilerine dublaj yapıyorsun bence. Birilerinin sesiyle Türkçe, yani bana şöyle geliyor. Ama insan dublaj yaparak bu kadar eğlenceli olamaz. Sende öyle manyakça bir şey var ki bence sen kendine dublaj yapıyorsun.
Doğru biliyor musun? Doğru. Ben de bunu keşfettim.
Kendine dublaj yapıyorsun.
Evet.
Diyorsun ki merhaba, hep kendini ayıkıyorsun. Almanya'daydım diyorsun ama şimdi Türkiye'deyim diyorsun. En iyisi kendime Almancadan tercüme edeyim, kendime dublaj yapayım diyorsun. Kendine dublaj yap. Çünkü bak her sene farklı bir kadın olarak karşımızda. Ciddi söylüyorum.
Ama onun içinde binlerce kadın var onun içinde. Baksana haline.
Çok acayip bir şey.
Sen matruşka. Vallahi öyle şey ama yapabiliyorum.
Çok acayip. Bir gün benim bir oyuncu arkadaşım, biz Paris'teyiz Asuman'la.
Evet, doğru. Bir. Evet. Ha. Ha. <laughs>
Harikulade bir modeldir bu arada. Asuman'la Paris'te fotoğraf çekmeye gittik. Ama Asuman'ı perişan ettik. Yağmur altında çekiyoruz, yerlere yatırıyoruz, uçuruyoruz, kaldırıyoruz. Ben de böyle bir model buldum yani. Ya genelde çişli modellerle pek bir şey yapamazsın, çişli modeller. Ay oram üşüdü, buram üşüdü bilmem. Ben Brezilya'da da fotoğraf çektim. Kıza diyorum ki kızım şu ayağını suya sok da mayo fotoğraf çekiyoruz.
Olmuyor. Bu her şeyi yapıyor. Her şey. Müthiş, profesyonel. Ondan sonra bir akşam oturuyoruz. Bu bize böyle onun taklidini yapıyor, bunun taklidini yapıyor. Dedim ki Sezen Aksu hayranı bir arkadaşım var. Şuna bir telefon aç da dedim. Sezen olarak. De ki Okan'la beraber Paris'teyiz. Senden çok bahsetti. İstanbul'a döndüğümde seni çağıracağım de falan filan gibilerden.
Umut tacirliği yaptık.
Ondan sonra senle tanışacağım dedi. Oğlan zörül zörül ağlıyor telefonda. <laughs> Yahu böyle bir şey olamaz. Bir mikrofonu alıp.
Yapsana.
Hı.
Ha.
Kırmızı. Hı. Evet. Benle konuş. Ben şimdi Sezen Aksu hayranıyım. Çok hayranıyım Sezen. Alo Sezen.
Canım nasılsın? Kiminle konuşuyorum acaba? Okancı.
Durun, durun, durun ya durun. He. Aa, Sezen Hanım, o kadar mutlu oldum ki sizle konuştuğum için. Sezen Hanım neredesiniz?
Nerede olacağım yavrum? Evimdeyim Kanlıca'da. Şarkı yazıyorum. Şimdi
Sezen Hanım bütün şarkılarınız bende var. Hepsinin albümleri bende var. Hepsini getirip teker teker imzalatacağım.
öyle mi yavrum? Hangisini en çok beğeniyorsun?
En çok Zelzele.
Zelzele. Ay o kadar çok bestem şarkım var ki hatırlayamadım.
O zaten Orhan Gencebay'ın bestesi.
Zelzele benim değildi değil mi canım?
Ne efendim?
Değildi. Zelzele benim değildi canım. Değildi. Şimdi biliyor musun ki Okan'cığım sana da kaybolan yıllarını geri verseler hiçbir şey söyleme hakkı yok.
Bir çıkmadı o ses biliyor musun şu anda? Çünkü o şu.
Çıktı çıktı.
Şimdi biliyor musun ki uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa.
Çıkmıyor sesim. Aa, niye çıkmıyor lan?
Çıkıyor. Neden biliyor musun?
Şimdi biliyor musun ki sana da kaybolan...
Çünkü sesinin çıkacağı bir... Hayır, sesinin çıkacağı bir yerin kalmadı. O yayından çıktı. Bak neden söyleyeyim sana. Vücut, o vücudun var ya, o vücudun yoruldu. Bir yayından çıktın, başka bir yayına geldin. Geldiğinden beri höykür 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 konuşuyorsun.
O zaman şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha şimdi oldu bak.
Kar yağdı, kar yağdı kaydım. Sana bir söz verdim, caydım. Oldu mu Mahmutcuğum?
Alkışlıyoruz Asuman'ı, bravo. Devam Asuman Krause'nin geçmişine.
Dizide oynadın ve uzun rollerin sana vız geldiğini ispatladın.
Levo, kalk hadi saat 12 oldu.
Git başımdan.
Ya kalk dedim sana.
Güzelliğin ve yeteneğin sayesinde hemen başrolü kaptın. Hal böyleyken repliklerin de iyice uzadı.
Ne diyorsun abi sen ya? Benim sucuk düşünecek halim mi var? Sen Almanya'dan kalk okumak için İstanbul'a gel. Okulunu bitir, kariyerine başla. Sonra her şeyi bırak, Almanya'ya dön, dünya evine gir. He? Ve Diyelim. Söyle bakalım bu senaryo nasıl?
Dizide evlenmek istemeyen feminist bir kadını canlandırıyordun ama hınzır cümleler kurmaya devam ediyordun.
Ha, kocan yatakta esnerken kahvaltısını hazırlıyorsun. Çamaşırını yıkıyorsun, yere attığı çorapları topluyorsun. Biz kadınlar erkeklerin kölesi olmak için mi doğduk? Ama ben bu oyuna gelmeyeceğim. Anlıyor musunuz? Evlenmeyeceğim. Hayatım boyunca evlenmeyeceğim. Herkes kendi sucuğunu kendi pişirsin. Herkesin sucuğu kendine.
Biz Asuman buradan yürür derken bir de baktık ki şarkıcı olmuşsun.
Ben kalbimi yolda bulmadım ki. Elbette benim de kurallarım var.
İtiraf edelim, paslanmaz çelikten kıyafetinle söylediğin Kukla adlı şarkın kafamızı daha bir karıştırmıştı.
Ben kimim senin yanında? Belki de sadece bir kukla. Kıvıracaksan da o göbeğin hakkını vereceksin.
Dur! Ya bu ne ya?
Paslanmaz kıyafetin.
Biz bu paslanmaz çelikten kıyafetiyle söylediği yılları biz esmi geçtik Reyhan. Aldık da o aldığımızda benim aklım neredeydi? Genceciktim. Genceciktim o yıllarda. Çok zaman geçti üzerinden. Kaç seneleri bunlar?
Bu yok canım, bu 2008.
95, 96, 97, 98, 99, 2. Kaç?
2008. Ama evlisin benim de.
2008'de ne oldu ben sana söyleyeyim. Ne oldu?
Evliydin o zaman.
Evlenmiştim.
Evliydin.
Nasıl unuttun ayol 2008'de ne oldu?
2008'de evliydim ben. Evliydim.
Evliydin.
O entariyle mi geldim programa?
Hayır canım, onunla gelmedim. Paslanmaz şeyle geldin mi Reyhan?
Neden hatırlamıyorum sana söyleyeyim. Hamileydim ben. Nasıl kaçırdık? Şu anda müthiş. Big Brother'da her şey çok güzel ama o hali neymiş ayol?
Bir şey söyleyeceğim.
Devam.
Sen o zaman Paris'e gittik.
Dur.
O zamandı.
O zaman Paris'e gittik.
Evet, o zamandı.
Bir şey ben hayır Okan Bey ben bir şey söyleyeyim.
Üstelik Paris'e gitmişiz. Aklım nerede benim?
O sen yok İngiltere'de beraberdik, yok Paris'e gittik, yok bilmem ne, bunlar ne, biz de uzaktan bunları şey diyoruz.
Yok, o zaman değildi ya, ondan sonraydı, ondan sonraydı. Bunlar ne? Bizimle hiçbir şey yapmıyorsun.
He?
Ha?
Bu nedir ha bunlar?
Seninle Paris'e mi? Ya abi ben seninle niye Paris'e gideyim?
Abi ben onu demiyorum ya.
<laughs> Biz Paris'e fotoğraf
Hayır.
Biz iş için işe gittik.
poz vereceksen gidelim.
Asumancığım yok hayır. Sabahtır ben işte buraya gittik, buraya kaç dedi.
Ne oldu Mahmut abi? Zoruna mı gitti?
Benim zoruma git. Hayır zoruma gitmez de.
İşe gittik. Vallahi katalog çekmeye gittik.
İşe gittik, işe gittik.
Ciddi misin?
Evet.
Katalog çektik, işe gittik. Ben işe gidiyorum ara sıra Paris'e.
<laughs> İşe gittik ne demek?
Ya biz Asuman'la ne yapalım? Memleketin parası yetmiyor. Bir de Paris'e gidiyoruz işe. Evet, devam.
Ya. O göbeğin hakkını vereceksin.
Bir dakika yerinde durmuyordun ki Asuman. Katıldığın yarışma programında yaptığın kabare dansıyla izleyicileri ekrana kitledin.
Dur ya. Bir dakika, ben o zaman neredeydim? Ye ye ye. Bu ben neredeydim o zaman?
Hadi bana müsaade. Hadi görüşürüz.
Ya bu, hay bu ne zaman ya bu?
Kendinize iyi bakın. Ya bu eskidendi, çok eskiden.
Ya bu neydi, bu ne zaman?
Hadi görüşürüz.
Ya hayır, lütfen gitme, lütfen gitme.
<laughs> Hani herkes arkadaş. Hani oyunlar. İç şey oldu, çıkamıyorum oradan.
Bu kadını yeteri kadar yoramıyorlar Big Brother'da. Big Brother'da yoramıyorlar.
Hay Allah ya. Vallahi.
Ne bu, hangi yarışma bu Asuman ya?
Sen nerede oturuyorsun?
Aman varsa yoksa Big Brother reklamı. Otur. Bu hangi yarışma?
Vallahi ya ama 300 kişi çalışıyor.
Bu hangi yarışma?
Bu şeydi galiba.
Milattan önce mi bu?
Ben hatta bu da o zaman 2008.
Bu da o zaman. Bak o yıllarda bana bir şey olmuş. Gözlerime inme inmiş, anladım ben. Devam. Dur! Bir dakika, bu ne, hangi yarışma ya? Bu neymiş abi? Niye bunlar yok artık ya? Ne olduk Reyhan biz? Bir falan ne oluyor ya?
Ya Allah.
Bu ne zaman bu? Hangi ülkenin televizyonu? Romanya televizyonuna mı yaptınız bunları? O ne abi?
Oh.
Bütün şeysini mi çıkartmış?
Ha. He? Bir deyince atıyor, iki deyince atıyor.
Ya. Hayır, bütün şeyini mi çıkartmış diye.
Devam. Bütün şeyi çık. Bu ne abi? Yıllar.
Senden çok var, beni mi buldun
Dur! Bu hangi jüri abi? Niye ben o jürideyim?
Ya sen ne yapıyorsun? Ay.
O adam kim? O adam kim? Bak sen oraya çıkınca bir geri al. Adam bak kim bak?
Banu Aytunç muydu? Aytunç.
Aytunç'a bak.
Hayır, masada ne yapıyordun sen?
Aytunç. Şimdi bu bir zamanların dansı.
Abi ben anlamıyorum. Asuman Krause bir diye çıkarmış.
Sonra masaya.
Masaya çıkmış.
Sen ikiyi düşün, ikiyi.
Aytunç kaçıyor.
İkiyi düşün yani. Bir de iki.
Bu biri. Biz herhalde ikiyi yayınlamıyoruz değil mi? Evet, devam.
Bura artık. Geç buraya, geç. Geç.
Benzemen gerekmese de Yıldız Tilbe'ye benzemeyi denedin. Nasıl oldu bilemedik.
Bu kadar kolay sanma. Delikanlı.
Dur. Bu Yıldız Tilbe'de değil.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Yıldız Tilbe King Kong olmuş abicim. Yıldız küçücük bir... Abi.
Ya tabii egzajere ettim yani ama.
Ama çok iyisin.
Bana bak, çok eğlenceli bir kadın.
Ya acayip eğlence.
Arada bir bize gel ne olur.
Seni çok seviyorum biliyor musun? Çok seviyorum seni Okan, biliyor musun?
Ah. Biliyorum, deli.
Deli. Biz geçenlerde kendisini Sahne İstanbul'un kulisinde ziyaret ettik. Ve ben hiç böyle kulise gitme adetim yok. Ben de oradayım filan. Hani ayıp olmasın diye gittim. Oturuyor abi kuliste tek başına. Böyle. Kimse kulise girmiyor. Diyor niye girmiyorsunuz? Ha, herhalde bir yer herhalde diye bir korkuları var böyle. Ondan sonra ben girdim. Böyle hani program öncesi filan. Ondan sonra şakalaşıyorum. İşte tanıştırıyorum. Yanımda gelenler var. Ondan sonra diyorum ki işte diyorum Yıldız diyorum çok eskiden tanışırız diyorum. Delidir diyorum falan. Yani bu bizim sürekli aramızda söyleyebileceğimiz gibi şeyler bunlar. Delidir melidir falan. Bir anda oradan böyle neden öyle diyorsun Okan dedi. Dedim ne oldu ya? Niye deli diyorsun lan bana dedi. Dedim ana yani ben öyle hani latife ettim falan. Bir daha yapma dedi öyle şeyler dedi filan. Tamam kardeş dedim ben de. Anladın mı?
Tamam kardeşim.
Çok manyak. Geleni yer yani. Çok acayip. Türk kadınını en güzel temsil eden kadınlardan biridir. Ufacık tefecik. Ama tak. Bugün ayrıca da Türk kadınının seçme seçme hakkını alalı 85.
Öyle.
yıl mı?
Evet.
81 yıl. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. 81. yılı. Türk kadını 81 yıl önce seçme seçilme hakkını almış. Ne yaptın?
Yok ya.
Kimi seçtin hayatta? Doğru seçimler yaptın mı Asuman?
Oo.
Böyle müthiş bir kadınsın. Ne konuda doğru tercihler yaptın bana anlat. Baş başayız burada.
Baş başa?
Evet. Ne konuda?
O ne?
Mesela doğru adamı seçebildin mi?
Tak tuk tuk. Yani şimdi onlara girmesek, şeyden devam etsek.
Doğru partiye oy verebildin mi?
Ya Allah Allah, kendimize göre değişir.
Peki oy verdiğin parti kazandı mı? Peki devam ediyoruz.
Şimdi sen
Devam.
Yeri geldi hem yazdın hem oynadın hem de güldün.
Türk kahvesiymiş ama değil mi bu?
Evet.
<laughs> Niye böyle tutuyoruz?
Kahveyi döktün Asuman.
Elim değmişken bir de sunuculuğa adım atayım dedin. Wipeout yarışmasını öyle haince bir neşeyle sundun ki yarışmacılara acıdık.
Malabadi Köprüsü'nü geçen yarışmacılar Taşlı Eteğe geliyorlar. Burada yarışmacılarımız can kurtaranlar...
Dur. Bak kesinlikle farklı bir kadın. Dinlersen Asuman Krause değil. Bu başka bir kadın. O sene başka bir kadını ele almış, ona dublaj yapıyor. <laughs> Tamamen farklı bir konuşma. Devam.
Can kurtaranların yardım elleri olmadan, engellere takılmadan geçmeye çalışıyorlar.
Herkes senin peşindeydi Asuman. Yarışmaya avcı kılığında gelip seni avlamaya ve de tavlamaya gelen bile oldu ama Ustalıkla hedef şaşırttın.
Ben şimdi bak kiklikim. Kiklik, kiklik.
Kınal dağlarda ve benim silahımdan kurtulacağını hiç tahmin etmiyorum.
Ha. Ha.
Fear Factor yarışma programındaki sunumun da enteresandı. Katılanlar senden mi yoksa oyunlardan mı korkacağını bilemedi.
Sizden sonraki kötü derece. Diğer bir kötü derecemiz ise en kötü diğer derecemiz. Bu etapta Korhan ve Ayşe kendisini kurtarmayı başardı.
Sen bu işin ustası oldun.
Dur. Ben Asuman'ın ömür boyu evlenebileceğini sanmıyorum.
Dosta güven,
Herhangi bir erkek onunla aynı evde oturamaz.
Bu tempoya nasıl yetişsin adam?
Hapı yutar. Çünkü düşünsene, adam akşamleyin eğer 9-6 bir işte çalışıyorsa eve gelecek, Asuman bu kıyafette, evet. Göster bakalım hünerlerini. Bu performansını beğenmedim. Çok kötü. Ha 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 ha. Ben halbuki ne biçimim, ne enerjiyim, ne güzelim. Her şey bende var. Et, but, her şey. Ama sende hiçbir şey yok. İşte bu, herhangi bir erkek buna tahammül edemez. Ya katil olur bir hafta sonucunda ya evden kaçar.
Ezim ezim ezilir.
Bu adama ezer. Rahat bırakmaz, uyutmaz. Herif gelmiş, bütün gün işte pineklemiş. Akşamleyin eve gelmiş, trafiğe girmiş. Günde 4 saat trafikten çıkmış. Adamın kolunu kaldıracak hali yok. Bırak kafasını kaldırmayı, değil mi? Böyle hiçbir şey böyle, anladın mı? Daha kolu kalkmıyor adamın. Böyle bir de kafasını kaldıracak da şöyle, anladın mı? Kafasını kaldıracak da böyle bir... <laughs> Şöyle bir Asuman'a bakacak, şöyle bir Asuman'a bakacak, ulan diyecek, ben bununla mı evlendim diyecek filan.
Ay.
Ya da böyle gidecek yatak odasına kadar, anladın mı böyle? Ondan sonra yatacak. Asuman o sırada böyle wipe out kıyafetleriyle selam kocacığım geldim hua diyecek filan. Ondan sonra adam böyle yattığı yerden şöyle yattığı yerden ne oluyor ulan falan diye bakacak. Vallahi bir hafta sonra çocuk annesinin evine kaçar. Çok ciddi söylüyorum. Bununla evlenilmez. O yüzden bak ben dikkat ediyorum.
Ha.
Hiç yanında şey yok.
Ha?
Bir nişanlısı olur insanın, değil mi?
Var yahu, gizli kapaklı yapıyor biliyorum.
O ne ya? Gizli kapaklı.
Bir dakika, yanlış konuşma olmasın.
O ne demek ya?
Ne demek?
Sen ne yaptın?
<laughs> Gizli kapaklı yapmak ne demek?
<laughs> Gizli kapaklı.
Asumancığım hiçbir zaman gizli kapaklı yapmaz.
Sebep?
Göğsünü gere gere yapar göğsünü. Böyle işte böyledir der.
Net konuştun.
Net konuştum. İşte ulan getirir böyle sevgilisini mesela ama ben görmüyorum. Ama Asuman'ın şu anda bir sevgilisi olsa alır o sevgilisini.
Ben de görmüyorum.
Gel lan burada der böyle. Şunu al getir. Getir mesela altın kelebeğe mi gidiyor mesela, altın kelebeğe atar içeri böyle, gir ulan der içeri.
Aç bakalım.
Wipeout'taki gibi böyle. Evde ona böyle ağzına akrep sokar, ıstakoz sokar falan filan böyle herifi getirir atar ondan sonra böyle. Misafirliğe filan götürür herifi. Herif de yanında böyle gelir böyle.
Ama hakikaten Okan acaba evde nasıl hakikaten? Böyle mi yoksa çok yumuşacık, çok böyle şey.
Bu evde, bu mu yumuşacık evde?
Belli mi olur?
Bununla hiçbir şey yapılmaz. Bununla hiçbir şey yapılmaz. Ben Paris'te çekime gittim, bulmak imkansız.
Aa, nasıl ya?
Fır döndün ya Paris'e.
Aa.
Nasıl? Aa ya.
Sen demedin mi?
Ha?
Ben çok şaşırdım. Sen çok gezersin diye düşünüyordum.
Ha şöyle. Hayır gece çıkmıyor.
Ben
Bak bir şey söyleyeceğim. Aa. Bak şunu söyleyeceğim.
çok şaşırdım dedim.
Gece çıkmıyor. Böyle profesyonel. Gündüz fır dönüyor. Kardeş vaktimiz var mı? Ben 2 dakika. Ondan sonra gidiyor oradan. Şunu alıyor, bunu alıyor, bilmem nesini yapıyor falan filan. Full. Bir de deli gibi çalışıyor.
Gece.
Gece kardeşim bu 9.30 cumbala yatak.
Mazbut işte.
Bir de ekip de. Bak bu
Bravo.
Mazbut.
arada bir de bir ekip gittik yani. Ben öyle fotoğraf çekmeye böyle 2 kişi 3 kişi gitmiyorum. Bayağı bir ekip. Tabii hanımefendiden ondan sonra pas versin diye bekleyen tipler var. Onlar böyle abi ne yapacağız falan filan. Kız 9, no, nerede Asuman? 9.30'da cumbala yatak. Neden? Sabah kalkacak, efendim fotoğraf çekilecek bilmem ne falan, yüzü gözü bilmem ne olacak diye. Öyle bir kız.
Haklı.
Bravo. Gece gezmesi falan da yoktur bunun.
Mazbut işte bir kız ya.
Yo vallahi sosyalim ben ya.
Mazbuttur bu.
Çok
Vallahi.
Çok acayip.
öyle sosyal değilim.
Bunu alan yaşadı. Dışarıda mazbut.
Ne oldu demin?
Sen de bir anda döndün be kardeşim.
Demin ne oldu ya? Sen... <laughs> Ne yaptın
Sen de bir
Yani
belli değil.
anda nasıl bir dönmektir bu yani?
benim işim bu abi. Şimdi böyle.
<laughs> Kıvıracaksan da o göbeğin hakkını vereceksin diye şarkı yapmışlar.
Evet, evet. Benim işim bu. Çok mazbut kadın. Evde de böyle ağzı var dili yok. Böyle oturur. <laughs> Peki. Neyse bitti mi bu Asuman'ın geçmişi bitmedi mi?
Devam ediyoruz ha.
Devam, devam.
Devam ediyoruz.
Sen bu işin ustası oldun. Dosta güven, düşmana korku salan sunuculuğunla bizleri mest ettin.
Ben tost olmadan önce Bengü'nün ikinci takımını tanıyalım. Sonra ben tost olayım.
Dünyayı kasıp kavuran Big Brother'ın ses getiren Türkiye versiyonunda güzel sunuculuğunla yine gönüllerimizi
Dur. Bak bir şey söyleyeceğim. Buradaki elbise paketin, yani elbise demeyeceğim ona.
Ha.
Paketin, fiyonklu paketin çok hoşuma gitmedi. Fakat makyajın ve saçına bayıldım.
Güzel, evet.
Çünkü sen ne zaman ki böyle anladın mı besleme gibi saçlarını böyle iki yandan indiriyorsun ya.
Böyle mi?
Şunu yapmıyorsun.
Ama bu benim doğal halim şu.
Ya biliyorum bu doğal hal ama şunu saçını böyle iki yandan şöyle indirmediğin zaman böyle bir saçak maçak ifade verdiğin zaman çok da.
O tabii. Şöyle olduğum zaman Ahmet yapıyor bu makyajı ve saçı çok hoş.
Ama bu saçına bayıldım.
Yıldırım.
Bu saç... Bir de kemikli bir yüzün var.
Evet.
Kemikli bir yüzün var. Böyle senin yüzün fazla.
Çerkezlerin böyle kemikli olur.
Sen Çerkez misin?
Evet.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Maşallah. Ama hakikaten böyle bir senin yaşlılığın da çok cool olacak.
Evet.
Cool.
Kesinlikle cool olacak.
Cool.
Yaşlılığı cool.
Ben böyle bir Aliye Rona havası seviyorum ben de.
Ne olacak yaşlılığı? Ne olabilir? Yaşlılığı güzel olur mu bir insanın? Eciş müçeş bir şey olursun yaşlığında.
Bence iyice zıvanadan çıkar.
Bu yaşlanınca bir de bunun...
Ne demek ya? O nasıl oluyor?
Yaşlanınca tabii.
Ha nasıl?
Yaş alınca daha bir şey oluyor yani oturmaz,
Bir sakinlemiyor muyum?
Şimdi Nilgüncüm biz şöyle olacak.
sakinlemez.
Mesela ben çok uzun süre program yapmayı düşünmüyorum ama velev ki yaptım.
Ben Aliye Rona'ya bağlayacağım gibi geldi. Yok. Aa. Ha.
Mesela ben mesela şimdi 90 yaşına gelsem program yapıyor olsam hanımefendi sanatçı da 60'ında 70'inde falan olur.
Hı. Hı.
Vallahi bu hepimizi kovalar.
Mahveder bizi.
Mahveder bizi. Bizi mahveder.
Öyle bir kadın yani. Devam.
Sonunda beklenen an geldi. Big Brother artık Türkiye'de.
Asuman Krause, geçmişini silemezsin.